Herkese merhabalar. Bugün 19 Mayıs 2020 Salı ve aynı zamanda Ramazan-ı Şerif'in de 26'sı. Bugün bahçemize geldim. Birkaç bir şey yapmak için neler yaptım onları size göstermek istiyorum. Çiçeklerimiz de bayağı büyüdü bu arada. Evet, öncelikle soğan yerimizi hazırladım. Marketten soğan tohumu demeyeyim, arpacık diyorlar, onlardan aldım. Bu yeri hazırladım, kazdım, sonra biraz gübre koydum. O kenarda daha önceden dikmiş olduğum sarımsaklar vardı. Onları koparıp başka bir tarafa daha güzel bir şekilde dikeceğim. Daha önceden de söylemiştim, burasını domatesler için ayırdım ama domateslerimiz henüz çok küçük. O yüzden onların büyümesini bekliyorum. Bunlar fasulyeler. Bugün geldim. Bunları birazcık böyle çapaladım. Sonradan da üstlerine gübre döktüm. Biraz ıslatıp birkaç gün sonra tekrar çapalamak istiyorum. Evet, mısırlarımız. Bugün bunlarla uğraştım. Öncelikle seyrekledim. Daha sonradan da çapa yaptım. Aslında çok küçükler daha ama mısırları biraz seyrek dikmeye çalıştım. Aralarını yani. Neden? Çünkü bahçe olarak burayı ayırdığımız için aralara biber dikmek istiyorum. Çünkü mısırlar biraz büyüdükten sonra taze olarak onları yemeyi düşünüyoruz inşallah. Ondan sonra da kopartıp artık biberlere yer kalmasını istiyorum. O yüzden böyle yaptım. Domateslerimiz bayağı büyüdü. Onları bekliyorum. İnşallah dikeceğim en yakın zamanda. Fakat biberler maalesef daha tohumları bitmedi bile. Uzun zaman oldu, herhalde bitmeyecek. Ya bir şey yanlış yaptım ondan dolayı bitmedi ya da bilmiyorum neden bitmediğini. Artık olmazsa hazır biber fidesi alıp dikeceğim. Biberi çok seviyorum çünkü. Domates, salatalık ve biber zaten Türk mutfağının vazgeçilmez sebzeleri. O yüzden onları dikip taze taze kendimiz yetiştirip yemek istiyoruz. Şimdi biberlerin yanına gitmek istiyorum. Biber tohumlarını ektim ama maalesef dediğim gibi çıkmadı. Çok çok küçük küçük, daha yeni yeni işte böyle çıkacak gibi oldu. Buraya da salatalık dikmiştim ama salatalıkları maalesef önce bir şey yedi. Bir hayvan ama ne olduğunu bilmiyorum. Daha sonra da ayaz oldu burada. Çok soğuklar oldu ve bazıları yandı. Birkaç tanesi kaldı. Her gün gelip hemen hemen çiçeklerimi kontrol ediyorum. Çünkü ben en çok çiçekleri seviyorum. Tabii ki sebze de yetiştirmek güzel ama ben bir nevi çiçek hastasıyım diyebilirim. O yüzden çiçeklerime bakıyorum bol bol, ne kadar büyümüşler. Yağmurdan sonra daha güzel coştular.
Bunların da büyümesini bekliyorum. Bunlar çok güzel oluyor. Sarkıyor böyle. Ama havalar çok soğuk olduğu için dediğim gibi maalesef büyüyemediler. İnşallah şimdiden sonra büyüyecekler. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı günler. Yine en yakın zamanda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.